Ağustos 2025 Cuma gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Kallavi tarlasındayız. Kavunlarımız sararma dönemine girdi. Kavunlarımız ortalama 6-7 kilo arasında değişmekte. Son su ve son gübrelerimizi vermekteyiz. Gördüğünüz gibi kavunlarımız dallandı, budaklandı. Hala çiçeklenmeler de devam ediyor ara ara. Yüksek sıcaklıklardan dolayı kavunların üzerine örtme gereği duyduk. Gördüğünüz gibi. Son gübreleme ve ilaçlama dönemine girdik artık. İrileştirme ve tatlandırıcı gübrelerimizi verdik. Kavun tarlamıza büyük ihtimal ay sonuna kadar kavunlarımız çıkmış olur. Çoğu daha yeni döküm. Gördüğünüz gibi yeni dökümler de mevcut. Ortalama ilk yakaladığımız iki 5 ve 7 kilo arası değişmekte. Şu an aktarabileceğim bilgiler bunlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı bir sezon olsun inşallah.